Evet, merhaba arkadaşlar, ben Cengiz, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sohbet uygulamaları serisinin devamıyla sizlerleyim. Bugünkü uygulamamızın adı Buddy. Uygulama konuşmak isteyenleri bir araya toplayan, mesajlaşma olarak değil de sesli olarak konuşmak isteyenleri toplayan bir platform. Arkadaşlar burada sesli olarak görüşmeler sağlıyorsunuz. Uygulama ücretsiz fakat reklam izleyerek ücretsiz konuşmaya devam etmek için size seçenekler sunuyor. Bunları da size birazdan gösteriyor olacağım. Uygulamayı açtığımızda genel olarak şöyle bir panel karşılıyor bize. Buradan ne yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin işte aşk, flört, yan tarafında katıl var mesela. Katıla bastığınız zaman o grubun içine girmiş oluyorsunuz ve artık bundan sonraki süreçte konuşmalarda eşleşmeleri ona göre yakalamış oluyor. İstediğinizde mesela ben yeni arkadaşlık edin bölümüne katıl dedim ve bundan sonraki görüşmelerimde artık yeni arkadaşlıklar edinmek için seçen kişileri bana gösterecek ve oradan rastgele bir chat kurulmuş olacak. Chat dediğime bakmayın, sesli görüşme bu. Alt tarafta popüler olan alanlar var. Buradaki popüler alanlardan da isterseniz seçebilirsiniz. Şöyle herhangi bir sınır yok. Mesela bana soru sor kısmına ben katıl diyeyim. Şu an Türkiye içindeki arkadaş edinden bana soru sor kısmına gelmiş oldum. Bunları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Arada böyle reklamlar çıkabiliyor. Bunu ücretsiz kullandığım için üst tarafta çarpıya basarak çıkabiliriz. Mesela ben tekrardan yeni arkadaş edin bölümüne geldim. Üst tarafta da isterseniz bütün dünya ve tüm dillerde görüşme yapabilmek için katıl derseniz artık burada yabancı kullanıcılar da görüşme sağlayabiliyorsunuz. Evet, geldik şimdi şu alt taraftaki yeşil ikona. Buraya bastığımız zaman evet, uygulamamız aslında bu. Yeni arkadaş edin diye seçmiştik ve hemen şu üst tarafta da görüntüleyebiliyorsunuz zaten. Burada ne kadar hakkımız kaldığını gösteriyor. İşte ne kadar dakika, kaç arkadaş ekleyebiliriz ve rastgele görüşmelere ne kadar devam edebiliriz. Ve burada da ücretsiz kullandığımızdan dolayı herhangi bir altın vesaire bir şeyimiz yok. Ödül kazanmak için video izle bölümünde mesela 3 tane video gelmiş bana. 3 tane videoyu eğer izlersem sesli görüşmede 3 tane daha hak kazanmış olacağım. Şu an 2 hakkım var. 3 de öyle 5 hakkım olmuş olacak. Bu reklamlar sürekli geliyor. Reklam izlemek istemiyorum derseniz premium'u da alabilirsiniz. Ama şahsen ben premium değil, ücretsiz versiyonu kullanmış oluyorum. Burada ara ikona bastığımız zaman direkt görüşme başlamış oluyor. En sondaki bölüme bastığınız zaman da şuradaki sizin profiliniz, eklemiş olduğunuz arkadaşlarınız ve bir önceki görüşmelerinizin kayıtlarından olan bölüm burası arkadaşlar. Şuradaki 3 çizgiye bastığımızda genel olarak ayarları buradan ayarlıyoruz. Nereye bastığımda göstereyim. Şuraya bastığımızda ayarları buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, uygulama bu şekilde. Hatta bir de deneme yapalım arkadaşlar sizinle. Şimdi şu ara bölümüne bastığımızda Gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür ederiz. Sistem bakımı nedeniyle sohbet odalarınız saat 21'den itibaren aktif olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sistemde bir bakım çalışması varmış arkadaşlar, <laughs> şansıma. Tam videoyu çekerken sistem bakımıyla karşılaştım. Akşam saat 10'da 9'dan sonra, pardon düzeltiyorum. Saat 9'dan sonrasında aktif olacağıyla ilgili bilgilendirme geldi. Tamam diyorum. Şu an deneyerek size gösteremiyorum. Bakım çalışması varmış. Şansıma. Ne kadar şanslıyım ya. <laughs> Ama genel olarak uygulama bu şekilde. Basit bir arayüzü var. Herhangi bir ekstra yapacağınız bir şey yok. Uygulamayı indirdikten sonra gerekli adımları izleyince zaten buraya kadar gelmiş oluyor. Şu üst taraftaki yazıyı değiştirmek için dediğim gibi, yani yazıyı değiştirmekten kastım da ne aradığınız. Mesela ben yeni arkadaşlıklar edin bölümünü seçmiştim. Tekrardan girelim. Mesela aşk flörte gelelim. Arama bölümüne geldiğimizde şurada aşk flört yazacak. Ve bastığımız zaman şuradaki arama bölümüne bu kategori içerisinde seçmiş olan kişilerle sesli bir şekilde görüşmeye devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, uygulama genel olarak bu şekildeydi. Uygulamanın adını tekrardan gösteriyorum. Buzzy uygulaması. Evet, bir sonraki sohbet uygulamaları videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.